Yazıyı ilk icat eden Sümerler bize kendi yaşam tarzları, kültürleri ve inanışları konusundaki bilgileri miras bıraktılar. Peki Sümerlilerin nasıl bir dini inanışları vardı? Evrenin, insanlığın nasıl oluştuğu konusunda neler düşünüyorlardı? Tanrıları kimlerdi? Ya da ölümden sonra insana ne olacağını düşünüyorlardı? Hazırsanız Sümer Mitolojisi yüz bire başlıyoruz. Sümerliler için başlangıçta ne gök, ne yer, ne zaman ne de hareket vardı. Sadece iki kozmik güç bulunuyordu. Bunlardan biri sonsuzluğa yayılmış ilksel su tanrıçası Nammu, diğeri ise karanlık, sınırsız bir boşluk yani evrenin şekilsiz hali. Nammu bu yüzden tarihin ilk yaratıcı kadın tanrıçası kabul edilirdi. Nammu'dan ise iki büyük varlık doğdu. Biri gökyüzü tanrısı An, diğeri ise yer tanrıçası Ki. Bu iki büyük tanrı dışındaki diğer büyük tanrıları dünyaya getiren ana tanrıça yine Nammu'nun kendisiydi. Sümer kaynaklarında Apsu olarak geçen ilksel deniz, gök ile yerin birliğinden oluşan kozmik dağı vücuda getirdi. Daha sonrasında An ile Ki'nin birleşmelerinden hava tanrısı Enlil doğdu. Enlil, An ve Ki'yi birbirinden ayırdı, göğü babası An'a yükseltti, yeri ise annesi Ki'ye verdi. Kendisi ise arada, yani yer ile gök arasında kaldı. Hava tanrısı Enlil, yeryüzündeki yetki sahibiydi. Öyle ki bazı kaynaklarda tanrıların tanrısı olarak bile ifade edildiği söylenebilir. Enlil aynı zamanda düzenin sembolüdür. Yasalar, mevsimler ve kurban düzeni onunla başlar. Krallar ve yöneticiler, ülkelerinin krallığını kendilerine bahşedenin, ülkelerini mutluluk içinde yaşatanın ve güçleriyle tüm ülkeleri fethetmelerini sağlayanın o olmasıyla övünürlerdi. Kralların adını bildiren, ona krallık asasını veren ve onu lütufkar gözlerle gözeten de Enlil'in kendisiydi. Daha sonrasında Enlil'in oğlu Nanna veya Sin olarak anılan Ay tanrısı doğdu. Bu inanca dayalı olarak Ay'ı atmosferden oluşmuş parlak, hava benzeri bir cisim olarak düşündükleri varsayılabilir. Sonuçta Enlil hava tanrısıydı. Kaynaklarda güneş tanrısı Utu ile Venüs tanrıçası İnanna'nın Ay tanrısının çocukları olduğu gösterilmektedir. Bu bilgiden hareketle Ay atmosferden oluşturulduktan sonra Güneş ve Venüs'ün Ay'dan yaratılmış olduğunu düşünmüş olabilirler. Bu noktada şunu belirtmem lazım ki İnanna sadece Venüs tanrıçası olarak tanınmıyordu. Aynı zamanda aşk ve bereket tanrıçası, hatta gökyüzünün kraliçesi olarak da ona tapınıldığı benim kullandığım kaynaklarda geçiyor. Sümer mitolojisinde her şeyin umutsuz görüldüğü anda sığınılacak son merci olarak karşımıza tatlı su tanrısı Enki çıkar. Enki, bilge, yaratıcı, kurnaz ve kafası fikirlerle dolu bir tanrıdır.
Aynı zamanda zanaatkarlığın atasıdır. Genel planları hazırlayan Enlil'in kararlarına göre yeryüzünü düzenleyen aslında Enki'ydi. Uygulamanın gerçek ayrıntıları Enki'ye bırakılmıştı. Yaratıcı ilahların bir diğeri ise Ninmah, Ulu Hanım olarak da bilinen ana tanrıça Ninhursag'tır. İlk Sümer hükümdarları tanrısal meşruiyetlerini vurgulamak için kendilerini Ninhursag'ın kutsal sütüyle sürekli beslenen tanrısal çocuklar olarak betimlemeyi tercih ederlerdi. Videonun başından itibaren bahsettiğimiz tanrılar evrenin yapısını kurdular. Zaman, tarım, kanun, tapınak, ibadet gibi unsurlar böyle şekillendi. Bu noktada videoyu durdurup Sümer mitolojisinin büyük tanrılarını soy ağacından inceleyebilirsiniz. Sümer panteonu da insanların devletinin siyasi işleyişine benzer biçimde, panteonun başında bütün diğerlerinin kralı ve yöneticisi olarak tanınan bir tanrının bulunduğunu kabul etmek doğaldı. Böylelikle Sümer panteonu başında bir kralla bir meclis gibi iş görür biçimde tasarlandı. Yazgıları belirleyen yedi tanrı ve büyük tanrılar olarak bilinen elli tanrı en önemli gruplarını oluşturuyordu. Sümer tanrıları tümüyle antropomorfik, yani insan biçimliydi. Tıpkı insanlar gibi tanrılar da yiyip içiyor, evlenip çocuk yapıyor, insani tutku ve zaaflara yakalanıyorlardı. Onların gök ve yer dağında, güneşin doğduğu yerde yaşadıklarına inanılıyordu. Sümerlilerin yüzlerce tanrısı vardı. Çünkü tanrıların yeryüzündeki ölümlü hükümdarlar gibi olduklarını düşünüyorlardı. Kuşkusuz ilgilenmeleri gereken çok daha önemli işleri vardı. Dolayısıyla hükümdarlarla olduğu gibi tanrıların gözettiği ve dinlemeye istekli olacakları birini aracı olarak koymak gerekiyordu. Buradan hareketle Sümerliler kişisel tanrı kavramını geliştirdiler. Her birey ve aile reisi için onu var etmiş olan tanrısal babası, bir tür koruyucu meleği vardı. Tanrıların tanrılara isyanı. Tanrılar evreni ve dünyayı yaratmıştı yaratmasına ama kim çalışacaktı? Zamanın başında daha hiçbir insan yeryüzüne ayak basmamışken sadece tanrılar vardı. Tanrılar arasında da bir hiyerarşi söz konusuydu. Anunnaki olarak bilinen büyük tanrılar, yani yönetenler ve Igigi olarak bilinen küçük tanrılar, yani çalışanlar. Tanrılar yeryüzünü düzenlemek istemişti. Dağlar, nehirler, tarlalar. Ama bu işler kolay değildi ve büyük tanrılar ellerini kirletmek istemedi. Igigi tanrıları çalışsın dediler. Onlar toprağı kazdı, kanallar açtı, nehirleri yönlendirdi. kırk yıl boyunca çalıştılar. Sessiz, yorucu, boğucu bir çaba. Aşırı çalıştırılan tanrılara artık gına geldi ve Igigi tanrıları baş tanrı Enlil'in sarayına baskın yapmaya karar verdi. Tanrılar tanrılara isyan etmişti. Önce iş aletlerini kırdılar, küreklerini ve sırtlarında taşıdıkları sepetleri yaktılar. Ardından Enlil'in sarayı üzerine yürüyüp orayı kuşattılar. Sıkışan baş tanrı Enlil aniden biber gazını çıkardı.
Bir saniye, bu başka bir mitolojiden. Sıkışan baş tanrı, diğer tanrılar An ve Enki'yi yardıma çağırdı. Baş kaldıran tanrıların bağırarak isteklerini bildirmeye devam etmesi üzerine An ve Enki zor durumdaki Enlil'e öğütte bulundu. Enlil dosdoğru sıvışıp An'ın gökyüzünde saklanmak isterken bilgelik tanrısı Enki daha iyi bir fikir ortaya attı. Genç tanrıları çalışma yükünden kurtaracak ve bunu üstlenecek yeni bir yaratık yapmak. İşte bu yeni yaratık insandı. Ana tanrıça Ninhursag yaratılış görevini üstlendi. Bir tanrının kanı ve toprağın çamuruyla yoğrulmuş bir beden ve böylece insan doğdu. İnsan tanrılar için çalışacaktı. Tapınaklar yapacak, yiyecek sunacak, hizmet edecekti. Tanrılar bu durumdan oldukça memnundu. Çünkü insanlar gerçekten iyi iş çıkarıyordu. Enki sadece insanlığı yaratmakla kalmadı. Aynı zamanda medeniyeti de kurdu. Sümer halkının toprağa, suya, güneşe ihtiyacı olduğu kadar kanuna, dile, tarıma, mesleklere de ihtiyacı vardı. Bu ihtiyaçların karşılığı tanrılardan gelecekti. Enki bir gün göksel karar tabletlerini, yani Sümerce adıyla M'leri topladı. M, evrenin düzen kodlarıydı. Her biri bir beceriyi, bir toplumsal yapıyı ya da bir değeri temsil ediyordu. Enki, M'leri aldı ve onları Sümer'e kanal yoluyla iletti. Bunların içinde krallık, doğum, tapınak, kahinlik, terzilik, keder, neşe, şarkı, kahramanlık, yalan, adalet, silah yapımı, fahişelik, müzik, zanaat gibi kavramlar bulunmaktaydı. Evet, yalan da vardı, keder de, fahişelik de. Çünkü Enki'nin anlayışında uygarlık sadece erdemlerle değil, eksikliklerle de oluşuyordu. Bir toplumun büyümesi için her şeye ihtiyacı vardı. Doğum kadar ölüm, kahramanlık kadar hile. Bu kutsal yasalarla ilgili şöyle ilginç bir konuyla karşılaşıyoruz. Bilge ve kurnaz olarak tasvir edilen Enki, M'leri çaldırıyor. M'lerin çalınışı. Hikayeye geçmeden önce takip edebilmeniz açısından söylemem lazım ki Sümer mitolojisinde her tanrının yönettiği şehri olduğuna inanılıyordu. Her şey Uruk şehrinin genç tanrıçası, bizim kendisini Venüs tanrıçası olarak bildiğimiz İnanna ile başladı. Güzelliği kadar hırsı, zekası kadar karizmasıyla tanınan İnanna artık daha fazlasını istiyordu. Uruk büyüyordu fakat o büyümeyi yönetecek güç, bilgeliğin özü henüz oraya ulaşmamıştı. Bu güç neredeydi?
Tabii ki o güç Eru'daydı. Enki'nin elindeydi. Enki, medeniyetin sırlarını, Sümerce adıyla Meyleri koruyordu. İnanna bunların Uruk'a gelmesi gerektiğini düşündü. Ama Enki'ye bunu sormadı. Kendi içinde bir plan yaptı. İnanna bir ziyafet bahanesiyle Enki'yi Eridu'da ziyaret etti. Kutsal içkiler sunuldu. Gümüş kupalarda tanrısal bira aktı. Enki keyifliydi ve fazlasıyla açık sözlüydü. İnanna ona yakınlaştı. O sırada Enki meyleri ona verdi. Belki farkında olmadan, belki farkında olarak. İnanna hemen meyleri toplayarak kutsal teknesine bindi ve Uruk'a doğru yola çıktı. Enki kendine geldiğinde olan biteni fark etti. Hemen İnanna'nın durdurulması ve meylerin geri getirilmesi emrini verdi. Yedi kez adam gönderdi. Yedi farklı yerde İnanna'nın teknesini durdurmaya çalıştılar ama İnanna'nın güzelliğiyle, ikna gücüyle, gerektiğinde sertliğiyle her defasında kurtuldu. Enki'nin elindeki bilgelik gitmişti. O da artık anlamıştı. Zaman değişmişti. Uruk büyümeliydi. Sonunda Enki, Meylerin İnanna'da kalmasına razı oldu. Diplomatik bir geri adım mıydı yoksa yenilgiyi kabul etmek mi? Tarih bunu tam olarak bilmez. Ama Sümer mitolojisi bu soruya şöyle cevap verir. İnanna zeka ile aldı, Enki ise bilgece bıraktı. İnsanlığın ve uygarlığın yaratılışı konusuna tekrar dönecek olursak eğer, insanlar iyi çalışıyordu çalışmasına ama bir sorun vardı. İnsanlar hızla çoğalıyorlardı ve çok ses çıkarmaya başladılar. Bu tanrıları rahatsız etmişti ve çözülmesi lazımdı. Tanrılar konseyi toplamıştı ve karar kesinleşti. İnsanlık tamamen yok edilecekti. Cennete girmeye hak kazanan ilk ölümlü Ziusudra. Tam bu noktada bizim bildiğimiz Nuh'un karşılığı olan Ziusudra ile tanışıyoruz. Ziusudra dindar, tanrı korkusu olan, düşler ve büyülü sözler yoluyla bildirilen tanrısal vahiyleri hep gözeten bir kral olarak betimlenmiştir. Enki bazı kaynaklarda sazların arasından, bazı kaynaklarda ise rüyasına girerek Ziusudra'yı şöyle uyardı. Evini yık, bir gemi inşa et, İçine aileni ve hayvanları al, dışarıya bakma, kimseyle konuşma, fırtına geldiğinde hazır ol. Ziusudra uyandığında hemen bir gemi yaptı. Ailesini ve hayvanları gemiye aldığında büyük fırtına başlamıştı. Yedi gün, yedi gece sular yükseldi. Tüm dünya sular altında kaldı. Ama Ziusudra kurtuldu. Tanrılar pişman olmuştu. Tufan her şeyi silmişti. İnsan kalmamıştı. Sunular yoktu. Tapınaklar boştu. Tanrılar acıktı. Çünkü insanlar artık yoktu. Enlil bile bu kadarını beklememişti. Karar değişti. Yeni bir düzen kuruldu. Doğum oranları düşürüldü. Kadınların bazıları kısır yapıldı. Ölümler daha doğal hale getirildi. İnsan yeniden çoğalacaktı.
An ve Enlil'in önünde secdeye varan Ziusutra'ya tanrılarınki gibi bir yaşam ve ebedi soluk verildi. Sonra da güneşin doğduğu yer Dilmun'a, yani Sümer inanışına göre cennete götürüldü. Ziusudra cennete giriş hakkını kazanmış tek ölümlüdür. Peki cennete tek giden Ziusudra ise diğer ölen insanlara ne oluyordu? Aslında onlar için de bir yer planlanmıştı. Ancak bu bizim her mitoloji ve inanışta gördüğümüz gibi değildi. Çünkü orada iyilerin ve kötülerin ayrıldığı bir yer olmadığı gözüküyor. Peki bu inanışta, ölümden sonraki yaşamda insanlar nereye gidiyordu? Ölüler Diyarı. Sümer mitolojisinde yeraltı diyarı her zaman tamamen karanlık, tozlu ve çirkin olarak tasvir edilmiştir. İstisnasız tüm ölüler susuzluk çeker ve sadece toz yerler. Bazen çıplak olarak, bazense kuşlar gibi tüylü kanatlar takmış olarak tasvir edilmişlerdir. Bazı ifritlerin ve yaratıkların, yani ölüler diyarının kraliçesi Ereşkigal'di. Mezopotamya düşüncesinde ölülerin ahlak açısından yargılanması ve değerlendirilmesi yer almazdı. Ölüler Ereşkigal'in önünde beklerlerdi. O ise sadece yeraltı diyarının yazıcısı Geçtinana tarafından adları bir tablete yazıldığında onlar hakkındaki ölüm fermanını bildirirdi. Öyle ki ölüler sanki çalışmaya gidecek işçiler gibiydiler. Ölüler diyarından bahsetmişken son olarak da İnanna'nın Ölüler diyarına inişinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu efsanenin Venüs'ün geçici görünmezliğine bir açıklama getirme çabası veya İnanna'nın hizmetçilerinin olağan dışı gücünün yanı sıra belli burçların önemini göstermesi açısından anlam taşıdığını düşünüyorum. Sümerler aşk tanrıçasına, yani İnanna'ya gökyüzünün kraliçesi adı altında tapınmışlardı. M'leri Enki'den toplamasından sonra gökyüzü kraliçesi olarak anılmış olabilir. Kocası ise çoban tanrı Dumuzi'dir. İnanna yukarıdaki büyük, yani gökyüzünün hanımı olmasına karşın kudretini genişletmek ve aşağıdaki büyük olmak, ölüler dünyasında da hüküm sürmek istiyordu. Bundan dolayı ne yapılacağını görmek için ölüler diyarına inmeye karar verdi. Bütün uygun tanrısal yasaları bir araya getirip kraliçelik giysileri ve mücevherleriyle süslendi ve böylece dönüşü olmayan ülkeye gitmeye hazırdı. Ölüler Diyarı Kraliçesi, karanlık, kasvet ve ölüm tanrıçası, İnanna'nın ablası ve acımasız düşmanı olan Ereşkigal'di. Zaten Ereşkigal'den ufak bir bahsetmiştik. Hükümdarlığına girdiğinde ablasının kendisini öldüreceğinden korkmakta haklı olan İnanna, her zaman hazır ve nazır ulağı Ninşubar'a üç gün sonunda dönmezse göğe gidip tanrıların toplantı salonunda onun için ağıt yakmasını söyledi. Bundan sonra İnanna Ölüler Diyarı'na indi ve Ereşkigal'in lapis taşından yapılmış tapınağına yaklaştı.
Kapıcı, Ölüler Diyarı'nın kraliçesi Ereşkigal'e kız kardeşi İnanna'nın geldiğini söyledi. Bunun üzerine Ereşkigal dışarıya çıktı ve ona neden geldiğini sordu. İnanna, kanlarını bırakmak zorunda kalan adamlar için ağlamak istiyorum. Zamanından önce yaşamdan ayrılan çocuklar için ağlamak istiyorum, dedi. Ereşkigal kız kardeşin içeri alınmasını, ona eski yasalara göre davranılmasını emretti ve kapıcı İnanna'yı hanımının talimatı üzerine Ölüler Diyarı'nın yedi kapısından geçirdi. Geçtiği her kapıda giysi ve takılarından birisi itirazlarına bakılmaksızın alındı. Sonuncu kapıyı da geçtiğinde çırılçıplaktı ve Ereşkigal ile Ölüler Diyarı'nın korkunç yargıçları olan Anunnakilerin huzurunda diz çöktürdü. Ölüm bakışlarını ona dikmeleriyle İnanna bir cesede döndü ve bir kazığa asıldı. Üç gün üç gece geçti. Dördüncü gün hanımının geri dönmemesi üzerine Ninşubur, onun verdiği talimatlara göre tanrılara ağıt yaktı. Enlil ve Nana yardım etmeyi reddetti. Buna karşın Enki onu tekrar yaşama döndürmek için bir plan tasarladı. İki cinsiyetsiz yaratık, Kurgarru ve Kalaturru'yu şekillendirdi ve onlara hayat yiyeceği ile hayat içeceğini verip Ölüler Diyarı'na gitmelerini ve bu yiyecekle içeceği İnanna'nın kazıktaki cesedine altmış kez dökmelerini emretti. Buyruğu yerine getirdiler ve İnanna dirildi. İnanna bir kez daha yaşama dönmüş olsa da sıkıntıları son bulmamıştı. Çünkü dönüşü olmayan ülkenin karşı çıkılmaz bir kuralı vardı. Buranın kapılarından geçen biri, Ölüler Diyarı'nda yerini alacak birini bulamadıkça yeryüzüne geri dönemezdi. Bu kural İnanna için de geçerliydi. Yeryüzüne çıkmasına gerçekten de izin verilirdi. Ancak kendi yerini alacak bir başka tanrı bulamazsa onu Ölüler Diyarı'na acımasız cinler geri getirecekti. İnanna bu gulyabanimsi kuvvetlerle sarılı olarak önce Umma, sonra Bat Tibira adlı iki Sümer kentine gitti. Bu kentlerin koruyucu tanrıları Şara ve Latarak, öteki dünyadan gelen bu ziyaretçilerin görünüşünden dehşete düşüp çullara büründüler ve İnanna'nın ayaklarına kapandılar. İnanna onların bu boyun eğişinden hoşnut kalmış gibiydi ve cinler bu ikisini Ölüler Diyarı'na götürmeye davrandığında onlara engel oldu ve yaşamlarını kurtardı. İnanna ve cinler yolculuklarını sürdürdüler ve Sümerlerin Kullap kentine geldiler. Bu kentin koruyucu tanrısı çoban tanrı Demuzi'ydi ve İnanna'nın kocası olduğundan çullara bürünüp kendini karısının ayaklarına atmayı reddetmesi hiç de şaşırtıcı değildi. Tam tersine bayramlıklarını kuşandı ve gururla tahtına kuruldu. Çılgına dönen İnanna ona ölümün gözüyle baktı ve sonra da onu ölüler diyarına götürmeleri için sabırsız ve acımasız cinlere teslim etti. Dimuzi'nin beti benzi attı ve gözyaşı döktü. Ellerini göğe kaldırdı, İnanna'nın kardeşi ve kendisinin de kayınbiraderi olan güneş tanrısı Utu'ya yakardı.
Dumuzi, cinlerin pençelerinden kurtulabilmesi için Utu'dan ellerini yılan eline, ayaklarını da yılan ayağına çevirmesini diledi. Ne yazık ki Dumuzi'nin Utu'ya yakarışından sonra ne oldu bilmiyoruz. Ama Dumuzi, çeşitli kaynaklara göre ünlü bir ölüler diyarı tanrısı olarak bilindiğine göre büyük olasılıkla Utu ricasını dikkate almamış ve gerçekten de ölüler diyarına götürülmüş gibi görünüyor. Koskoca Sümer mitolojisine ancak bir göz ucuyla bakabilmiş olduk. Açıklamalar kısmında yararlandığım kaynakları bulabilirsiniz. Bu kaynakların bazılarında hikayeler farklılaşmaktaydı. Ben kendimce doğru olduğunu düşündüğüm hikayeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videodaki görseller hiyerogliflerden esinlenerek yapay zeka tarafından hazırlandı. Sizin görüşlerinizi ve kıymetli eleştirilerinizi çok merak ediyorum. Hepinizi abone olmaya ve yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.